Şimdi geliyor bir kardeşimiz, ya abi çok güzel bunlar ama diyor anlayamıyoruz diyor. Geçen gün İzmit'teyiz, derste bir genç geldi. Daha yeni septe derse gelmiş. Abi dedi, güzel bunlar ama dedi, bunlar güncelleştirilse daha iyi değil mi? Daha septe gelmiş. Dedim siz ne kadardır geliyorsunuz? Bu gece septe geldim. İlk olarak geldim maşallah. Adı ne Hüseyin? Hüseyin'cim dedim. Birkaç gün daha gelirsen böyle demezsin artık. Bu gece böyle diyorsun da. Sonra da buradaki hakikatler yani açıktır. Mesela bir yerde diyor ki iki adam hem bellerine hem başlarına ağır yükler yüklenip bir sefineye bilet alıp bindiler. Anladın mı bunu? Anladım diyor. Bir tanesini anlamadım. Nedir o sefine? <laughs> İki adam hem başlarına hem bellerine ağır yükler yüklenip bir sefineye bilet alıp bindiler. Bindiler. Biner binmez birisi yükünü gemiye bırakıp üstünde oturur. Neymiş sefine? Gemi işte. Gemiyi zaten biliyorduk değil mi? Şimdi ne öğrendik burada? Sefineyi öğrendik. Biz buraya öğrenmeye geliyoruz kardeşim. Biz öğrenciyiz, talebeyiz. Ha, sefineyi öğrendik. Çünkü Kur'an'da sefinetün geçiyor.